Herkese merhaba arkadaşlar, bir özel soru güzel çözüm bölümünde daha birlikteyiz. Hadi gelin başlayalım. Sizlere çok özel bir soru hazırladım. Ekrana yansımış durumda. Hadi gelin inceleyelim gençler. Bak ne diyor yukarıda verilenlere göre E alfa açısı kaç derecedir? Şekle bakınca dikkatli üç eşitlik olduğu, bir de A köşesinde doksanın yapıştırılmış olduğu ve B köşesinde de on beşi görünce alfanın bulunmak istendiğini görüyoruz. Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz? Öncelikle doksanı on beşi görünce arkadaşım burada hemen geliyoruz buraya yetmiş beş dereceyi yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan tabii ki eşitlikleri birbiriyle değil mi ilgili hale getirmemiz lazım. Buradaki yetmiş beşi nasıl kullanacağız? Burada, e, eşitliği bu tarafa taşıyabilir miyiz? Hemen aklıma bir yetmiş beş yetmiş beş otuz üçgeni geldi arkadaşlar. Durun bakın şu A köşesinden bir tane ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir otuz derecelik açı ayırıyorum. Niye otuz? Arkadaşlarım niye otuz? Çünkü yetmiş beş otuz daha yüz beş yapıyor. Buraya ne kalıyor? yetmiş beş derece kalıyor. O halde burada bir ikizkenar üçgen elde etmiş oluyorsunuz. Olmakla kalmayıp bakın otuzu ne yaptınız? doksana tamamladınız. Buraya altmış derece yazdınız mı? Evet. Dolayısıyla kollar eşit mi? Evet. Arası altmış mı? Evet. Aman Allah'ım neler oluyor? Şimdi buraya bir K'da yazarsanız arkadaşlar D ve K noktalarını birleştirirseniz bakın ne oluştu? Bir eşkenar üçgen. Hemen D K'yı da iki çizgi atıyor muyuz? Evet. Hadi gelin bu açıya da kaç yazalım? Kaç yazalım gençler? Tabii ki altmış. Geldik buraya da yazdık altmış. Değil mi? Evet, çok güzel. altmış yetmiş beş kaç yaptı? yüz otuz beş. İşte burası kaçtır? kırk beş diyoruz. Ve ikizkenar üçgen taban açıları eşit olduğundan bu açıya da kırk beş yazıyoruz. Ve kırk beş kırk beş doksan. Hadi bakalım bu açıya da doksan kaldı mı? Kaldı sevgili arkadaşlarım. O halde doksan ile altmışı toplayınca ne oldu arkadaşlar sonuç? doksan ile altmış ne oldu gençler? yüz elli oldu değil mi arkadaşlarım? Der dediğinizi duyar gibiyim. Ve soruyu böylece çözmüş olduk. Herkese teşekkürler. Beni takip etmeye devam.